Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu konuşacağım arkadaşlar. Net konuşacağım. Birçok arkadaş hemen e, Shiba yukarı çıkarken iyiyiz, Shiba düşerken kötüyüz. Kötü oluyoruz. Şimdi öncelikle şunu vuracağım. Biz burada beş altı aydır buradayız, birlikteyiz. E, temeldeki arkadaşlarla birlikte. Yeni gelen arkadaşlar yeni gelmiştir. E, şimdi hep vurguladığımız bir şey var. Biz yedi aydır, altı aydır buradayız ve biz e, Shiba elimizdeki Shiba'ları beş yüzden, dört yüzden almıştık ve en sonki A T'de zaten en sonki yükselişte çoğu insanın yorumlarını gö- bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Şimdi o zaman da vurguladığım bir şey vardı. Neydi? Shiba bu kadar yükselmişken temkinli olunuz diye her zaman söylemiştim. Şimdi, şimdi bakın ben burada eğer sizin karşınıza çıkabiliyorsam bunun nedeni çünkü ne insanları gazlamayacaksınız, büyük konuşmayacaksınız. Şimdi yüzlerce insan mesela YouTube'da yok şu an ortada. Niye yok? İşte gazlamayacaksın, gerçekleri söyleyeceksin ki büyük konuştuğun zaman sıkıntı çıkabilir. O yüzden neyin ne olduğunu orantılı bir şekilde gerçeklikle gerçeklikle bağdaştıracak şekilde anlatmanız gerekiyor. İşte bu yüzden de karşınızdayım arkadaşlar. <clears throat> Bu yeni gelen arkadaşlar da e, herhalde sanırım yeni geliyorlar ve yeni Shiba alımcıları tepeden almış oluyor. Sanırım bu insanlar da tepeden alanlar oluyor. Ben e, her zaman söylüyorum, koşan bir şeye, yukarı çıkan bir şeyde en tepeden alınmayacağını vurguluyorum ki zaten hatırlarsanız dört beş e, şey içerik içeriklerimde dört beş gün önceki içerikte şey stop koymayı göstermiştim. Bunu neden göstermiştim? İşte böyle zamanlar için stop koymayı göstermiştim ki ben şundan da bahsedeceğim. Biz e, bundan beş altı ay önce işte Shiba'ları aldığımızda zaten biz hodl amacıyla, elimizde tutma amacıyla satmaksın bir iki yıllığına, üç yıllığına neyse tutmak için aldım. Ben şu an mesela bir önceki videoda dediğim gibi birazcık alım yaptım demiştim, ekleme yapmıştım demiştim ve Shiba'nın fazla düşüşünden dolayı biraz düştü haliyle. Ama bunu ben umursamayabiliyorum arkadaşlar. Ben bunu umursamıyorum çünkü benim elimde iki üç yıl duracak. Daha önceden de mesela ben dört yüz beş yüzde almıştım. O zaman da düşüşler olmuştu. De kendi kendime söylemiştim ki hiçbir zaman satmayacağım ki ta buralara kadar, yetmişlere kadar, sonra yedi binlere kadar geldi. Şimdi de e, bu beş binlik beş bin aralığında tekrar bir alım yapmıştım. dört binlere düştü. Şimdi tekrar beş binlere geri yukarı çıktı. Yani bu burada oynama gösterecektir ama net bir şey her zaman bu camiada net bir şeyi bilemezsiniz. Fakat destek direnç seviyelerine göre hareket edebiliriz. Burada da alsatçılar, şimdi alsatçılar için konuşacağım. Şu anki durum alsatçılar için konuşacağım. Eğer aramızda alsatçı arkadaşlar varsa da dört beş video önce stop nasıl konur onun videosunu göstermiştim arkadaşlar. Gerekli dire, gerek Shiba'da gerekli destek direnç seviyelerinde, destek seviyelerinde stopu koyarak mümkün olduğunca tehlikelerden uzaklaşabiliyoruz.
Bunu yapmakta her zaman fayda var. Bunu hatırlatırım. Şimdi bendeki durum ise kendim için konuşuyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Bendeki durum ise şu. Ben aldım ve bunları ben iki üç yıl satmayacağım. E şimdi tepeye gelmişiz yedi binlere. Bana soruluyor geçen video. Alalım mı buradan, alalım mı? Ben sana tepeden nasıl al diyeyim kardeşim? Oradan alınır mı? yedi binden alınır mı? sekiz bin. E şimdi yedi binden alan adam belki bana yorumdan kızan adamdır. E ben zaten dedim büyük ben bir düzeltmeyi beklerim dedim. Oradan tepeden almam dedim ki iki üç video önceleri izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra <clears throat> konuşuluyor. Ki zaten burada bakın e, Shiba düşüyor ama kimse yok ortada. Niye yok? İşte büyük konuşulmayacak. Gerçek neyse o verecek. Eğer bir balina ya da Etherscan'da bir alım varsa bunun gerçekçiliğiyle konuşmak lazım. Eğer bir trend, trendde düşüş varsa, bir tehlike varsa o zaman da konuşmak lazım. Şimdi ben bunu da hatırlıyorum. Ee, kaç? Bir hafta önce falan bir şey söyledim. Beni resmen linç ettiler o zaman yorumlarla. Ne demiştim? Arkadaşlar dedim, Shiba'da bir tehlike var gibisinden konuşmuştum. Orada yüzlerce insan sen ne diyorsun, ne yapıyorsun, milletimi sattıracağım filan. E şimdi gerçekleri konu. Düşer bir şeye tehlike varsa gerçeği konuşacaksın. Yukarı trend görürsen de gerçeği konuşacaksın arkadaşlar. Saptırmayacaksın, net olacaksın. Gaz vermeyeceksin, umut vermeyecek. Gerçek neyse onu konuşacağız. Şimdi Shiba'ya gelecek olursak arkadaşlar biliyorsunuz eğer bakarsanız Dogelon Mars'tan şu an onlar da öyle. Düştükçe düşüyorlar. Düştükçe düşüş trendindeler. Fakat şunu, şundan bahsedeceğim sizlere. Şimdi burada e, akümüle olacak seviyeyi belirlemek çok önemli. Bir yere kadar düştükten sonra zaten orada toparlanacaktır. Toparlanma gösterecektir. Yani orada kendini e, hacim toplayacaktır ve ondan sonra tekrar kendini yükseliş trendine sokacaktır. Ama bu nereye kadar düşüşü şu an için destek ve direnç seviyelerine göre hareket etmekte ve stoplu gitmekte fayda var. Bakın bunu da alsatçılar için konuşuyorum. Ama bir ben hodulcuyum, yani elimde iki üç yıl tutacağım için ben bunu umursamıyorum. Umursamıyorum deyince de kızan var. Umursamıyorum arkadaşım, niye umursayayım, ben elimde tutacağım diyorum. Sen alsatçıysan nerede aldıysan ne yaptın ona göre hareket edeceksin. Ona göre hareket edecek. Alsatçıysan kesinlikle stop koyacaksın. Kripto dünyasında neyin ne olacağı her zaman belli olmaz. Belli olmaz. Ona göre adım atmakta fayda var. Ve şimdi arkadaşlar ne yapmamız, e, şimdi videonun sonuna geliyorum ve şunları da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Shiba belli bir şeyden sonra bir yerde konsolide olacaktır. Ondan sonra yine yolumuza bakarız. E, kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü olumlu veya olumsuz her türlü haberde karşınızda olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.